Peki gusül, guslünüz yok yani yıkanmanız gerekti, yıkanmadınız. Neleri yapmak e, doğru değildir? Söyleyelim onları. Bir defa gusül gerekiyorken yıkanmayan bir insan namaz kılamaz. Namaz onun için e, olmaz. Namaz yıkanması gerekir ki namazı kılabilsin. Kur'an-ı Kerim e, okuyamaz derken bu çok katı bir ifade değildir. Yani e, abdestsizken Kur'an okumakta ezbere hiçbir sakınca yok. Ama temiz yani gusül gerektiriyorken, büyük abdestsizliği giderme gerekirken korunma niyetiyle Kur'an'dan herhangi bir şey okuyabilir. Fatiha, Felak, Nas, Ayet-i Kürsü korumak niyetiyle. Ama orada ibadete yoğunlaşmak için bir ön hazırlık lazım. Kur'an çok önemli. Allah'ın kelamı, temiz gitmek lazım oraya. Onun için Kur'an-ı Kerim okumazlar. Kur'an'a el sürmezler. Yani Kur'an dokunulmaz anlamında değildir. Kur'an'a dokunmanın da bir hukuku vardır, bir şeyi var, bir ölçüsü var, bir dengesi vardır. Temizden güzel bir şekilde arın, Ya Rabbi senin kitabını açıyorum, senin kelamını açıyorum. Beni bu kelamı anlamaya muvaffak kıl. E, bu şöyle anlaşılmamalı sakın. Kur'an'dan uzaklaşalım. Orada dursun, dokunmayalım. Hayır. Kur'an-ı Kerim dokunalım diye indi. Okuyalım diye indi. Anlayalım diye indi. İlla ki mezarlıkta okunmak için değil. Kur'an'ı mezarlıkta da okuruz. Düğünde de okuruz. Nişanda da okuruz. Normal hayatımızda da okuruz. Kur'an-ı Kerim illa bir yere hapsedilemez. Doğru mu? Kur'an-ı Kerim camiye hapsedilemez. O insanlık kitabıdır. O bir beşeri yetiştirmenin yoludur. Allah'ın hitabıdır, Allah'ın kelamıdır. Onu bir yere hapsedemeyiz. Kabe'yi tavaf edemeyiz. Yani cünüpken tavaf edemeyiz Kabe'yi. Camiye, caminin içine girmemek daha doğru. Çünkü caminin içine giren adam namaz kılmak ister. <laughs> Kur'an-ı Kerim okumak ister. O diyor ki caminin dışından duanı yap ama çok mecbursan geçersin. Bir de kadınlar hayız hali. Yalnız hayız hali bir cünüplük hali değildir. Farklıdır. Aybaşı hali ve lohusalık hallerinde e, namaz kılamazlar. Kur'an-ı Kerim efendim e, Kur'an-ı Kerim namaz kılamazlar ve e, oruç tutamazlar. Buna dikkat etmeleri gerekiyor yine.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.